Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbetimizin konusu 4 kapı 40 makam işleyişinde şeriat kapısında iman. Biz imanı bir ayetle birlikte işleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin 136. ayetinde imanın şartları 5 olarak ifade edilmiş. Ama dikkat ederseniz şu anda insanlara imanın şartı olarak 6 öğretiliyor. 6. Kur'an'da olmamasına, ilahi kaynakta olmamasına rağmen hayır ve şer, kaza ve kader Cenab-ı Hak'tan noktasıyla bir ayet daha eklenmiş. Ama Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ibareye ne rastlıyoruz ne de böyle bir ibare kullanılmış değil güzel canlar. Şimdi iman noktasının açılımını gelecek dersimizde yapacağız. Sadece bu derste bazı özet ama gerçekten de önemli olan dipnotları ele alacağız. Nisa suresinin 136. ayetinde ey iman edenler! İman kelimesi bizim için son derece önemli. Dikkat ederseniz Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli de 4 kapı 40 makam öğretisinde şeriat kapısının ilk makamını iman olarak koymuş güzel canlar. Allah'a, Resulüne ve Resulüne indirdiği kitaba ve daha önce indirilmiş kitaplara iman edin. Kim ki Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, Resullerini ve ahiret gününü inkar ederse tam anlamıyla sapıtmıştır. Şimdi güzel canlar, iman bir şeyde emin olmak. Eğer ki eminseniz şek, şüphe, güman, kaygı diye bir olgunun olmasının mümkünatı olur mu? Kesinlikle olmaz güzel canlar. İman kelimesi eman kökünden türetilmiş bir kelime olup güven içinde olmak, korkusuz olmak, şek, şüphe, gümandan uzak, emin olmak anlamına geliyor. Şimdi peygamberler manevi edinimleriyle birlikte Cenab-ı Hakk'ın koşuluna gelmiş olduklarından dolayı basiret gözüyle görebiliyorlar mı? Semi denilen esmayla duyabiliyorlar mı?
Aynı zamanda kalp hissiyatı dediğimiz bir hissiyatla hissedebiliyorlar mı? Aynı zamanda gördüklerinden dolayı tam şahitlik mertebesindeler mi? Şahitlik mertebesindeler. Bakın, şehadet etmek, şahit olmak demek, ben görüyorum demek. İnsan görmediği ve duymadığı bir şeye şahitlik yaparsa yalancı şahit olur. Şimdi biz iman ettiğimizi söylüyoruz. Peki beş manevi duyumuzla birlikte Hazreti Ali'nin dediği gibi ben görmediğim Rabb'a tapmam. Şu anda biz Cenab-ı Hakk'ı duymuyoruz, görmüyoruz, hissetmiyoruz. O zaman gerçekten biz inandığımız şeyden emin miyiz? Eğer emin isek iman sahibiyiz. Ama emin değilsek iman sahibi olduğumuzun mümkünatı yok. Peki iman sahibi olduğumuzu neye dayanarak söylüyoruz? Şuna dayanarak söylüyoruz güzel canlar. Peygamberler güvenilir mi? Peygamberler emin kişiler mi? Peygamberler asla yalan söylemezler güzel canlar. O zaman Cenab-ı Hakk'ı basiret gözüyle görüp, Cenab-ı Hakk'ın semi esmasıyla duyup ve hissetme noktasında olan peygamberlere olan itikatımızla biz iman sahibi olduğumuzu söylüyoruz. Bakın, emin olanın eminliğinden dolayı iman ettiğimizi söylüyoruz. Peki biz iman koşulunu elde etmiş durumda mıyız? Değiliz. Neden? Kalp gözüyle görmüyoruz, kalp kulağıyla duymuyoruz, kalp hissiyatıyla da hissetmiyoruz. Hissedenlerin, görenlerin, duyanların söylediğine inanarak iman sahibi olduğumuzu dile getiriyoruz. Peki bu doğru bir koşul mu? Doğru bir koşul değil. Sebebini söyleyeyim mi? İnsanoğlu iman ettiğini söyler. Darda, zorda kaldığı zaman veya da kafasında çelişkiler olduğu zaman sorgulamaya başlar mı? İmanından emin olan bir insanda sorgulama olur mu? Olmaz. O zaman sorgulamada olan insanın imanı eksik demek. İtikatı eksik demek. İşte haksal irşat ilmi bir insanın gerçek imanı elde edebilmesi için beş manevi duyuyla inandığını en iyi şekilde tanıyıp görme noktasına geldikten sonra evet ben bundan eminim. Bu konuda ne şek, ne şüphe, ne de gümanım var noktasına veya da bu koşula gelmesi gerekiyor. Dikkat ederseniz Güven içinde olmak, korkusuz olmak. Cenab-ı Hakk'ın Yunus Suresinin 62. ayetinde bizim velilerimize korku yoktur ayeti aslında birçok şey ifade ediyor. Şu anda insanların çoğu ölümden, hakka yürümekten, öbür alemde ne olup ne olmadığı veya da kendisinin başına ne gelip gelmeyeceği noktasında soru işareti, eminlik yok. Aynı zamanda yaptıklarından dolayı ceza alma korkusuyla bir korku var. Niye? Neyle karşılaşacağını kesinlikle kesinlikle bilmiyor. Manevi beş duyusu olmayanlar manevi beş duyuyla görüp şahit olana kadar imanları sözde iman. Demek ki manevi duyuları olmayanların hepsinin, yani şu anda hepimizin imanı dilde. Şu söz o kadar güzel ki, dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Dikkat edin, söz kalp noktasında tasdik görmedikçe eminlik denilen bir olayın olmasının mümkünatı yok. Kalp neydi? Bir şeyin yerine başka bir şeyi koymak. Neyin yerine? Gümanın yerine eminliği koyabilmek. Körlüğün yerine görebilmeyi koyabilmek. Sağırlığın yerine duyabilmeyi koyabilmek. Hissetmemenin yerine hissetme koşulunu koyabilmek. İşte bu koşulu koyanlar gerçek iman sahibi oluyorlar. Şimdi muhkem hale getirmek, sağlamlaştırmak, kesin net karar vermek anlamına gelen akt kökünden türetilen itikat, iman kelimesinin güzel canlar tam karşılığı. Örneğin derler ki itikatın var mı? Veya da iman itikatın tam mı? Demek ki itikat demek inancım sağlam ya da itikatlıyım demek inancım sağlam demek. İnancım sağlam demek ne demek? Zerre kadar şüphem veya da zerre kadar güman içerisinde değilim demek güzel canlar. İşte biz bu koşulu inşa ettiğimiz zaman gerçek anlamda iman sahibi oluyoruz. Cenab-ı Hak ile bağ kurup emin olanın getirdiğine inanana iman ehli denmez. İmanı getirenin imanına güvendiğinden dolayı sadece o imana bağlı olmak denir. Bağlanan demek güzel canlar. Peygamber koşuluna gelip emin olana da imanı vardır deniyor güzel canlar.
Net bir inanca sahip olana mümin, inandığı inancın gereklerini tam bir anlam, tam bir teslimiyetle yerine getiren kişiye de Müslüm deniliyor. Cemlerde mümin, Müslüm kelimesini biz miraçlamada çok duyarız. Demek ki iman ehli olabilmenin koşulu manevi 5 tane duyuya sahip olmamız gerekiyor. Emin olmamız gerekiyor, yakin olmamız lazım, huzur içinde olmamız lazım. Şek, şüphe, gümanın asla olmaması gerekiyor. Güzel canlar, bugün sadece iman noktasını işledim. Gelecek dersimizde ayetin devamında bulunan Allah'a, meleklerine, kitaplarına, resullerine, ahirete inanma koşulunu işleyeceğiz. Yalnız sadece bu derste şöyle söyleyeyim. Allah bize şah damarımızdan yakın mı? Yakın. Peki insan bir kitap mı? İnsan kendi kitabını okuduğu zaman mı gerçek anlamda kitaplara emin olacak? Veya da melekleri iman demek, yani manevi alemde melekut aleminin güç ve kuvveti bizdeyse, melekut alemine yükselmemiş bir kişinin meleklere inancı ne kadar olacak? Ahiret bize hep dışarıda anlatılır. Acaba dışarıda mı? Ahiret ve gayb alemi dediğimiz alem bizde mi? Eğer Allah bize şah damarımızdan yakınsa, şah damarımızdan yakın olan yeri gayip değil mi? Bunlar soru olarak kafamızda kalsın. Gelecek derste de bunların açılımını yapalım.